Nasıl yani ne? Ben de pastayı süslemek istiyorum. Hiç de lezzetli olmayan biberle olsa bile. Dokunduğumda parmaklarım bile yanıyor. İşte böyle hazır. Pastayı ilk ben tadacağım. Görünüşe göre poki çubukları ve pasta mükemmel bir ikili. Benim de pasta yemem gerekiyor. Zaten çok uzun zamandır bekliyorum. Çok lezzetli. Ben de tatmalıyım galiba. Evet ama korkuyorum. Umarım bir ısırıktan sonra yanmam. Yani aslında fena değil. Aa! Tetiğin acilen söndürülmesi gerekiyor. Umarım pasta yardımcı oldu. Evet, teşekkür.